Hiç yolda para buldun mu kanka?
Deportivo Mineiro.
Şuraya koyayım.
Buldum kanka. Hep de aldım.
Dedem buraya koyardı. Bize hiç vermezdi.
Ama şu an görsem bir şey tribine girerim lan, hani sosyal deneyim artık öyle durumlar var ya.
<laughs> Yerde mi? Ben umurumda olmaz, alırım.
Hani aldıktan sonra yanına gelip abi falan <laughs> yapacaklar insanın.
Ben yerde bir kere buldum kanka. Karaköy'de çalışıyorum. Elektrikçi de buradan Vedat abi ve abisi olan Berat abiye selam olsun. Orada çalışıyorum kanka. Anadolu Üsküdar'a şeye gidiyorum, antrenmanlara. Çıktım saat 5 falan, antrenmanda 7'de hemen üstümü alacağım, evden gideceğim. Ama sadece minibüs param var. Karaköy'den eve geldim. Minibüs parasını verdim. Başka param yok. Eve doğru gidiyorum ama antrenmanı asla kaçırmak istemiyorum. Antrenmanı çok seviyordum. Antrenmana gideceğim. Hiç param yok. Evde hiç kimse yok. Kimse olsa da kimse parası yok. <laughs> Minibüsten indim. 2-3 adım attım. Bir baktım yerde 20 lira. Şimdi 20 lirayı görünce onu fark ettim. Onu dedim, 20 lira. Bir sürü de insan geçiyor. Hemen 20 lirayı aldım, cebime koydum. Koşarak eve gittim. Çantamı aldım. İpli sırt çantası var ya, krampon çantası. Onu aldım, antrenmana gittim.
Hı hı.
O zaman 20 lira da bir kere gider.
20 liranın 20 lira olduğu dönemler.
Aynen 20 liranın, evet 20 lira olduğu dönemler. Antrenmana gittim geldim. O gün onu bir ilahi dokunuş olarak tarihe kazıdım, kendi tarihime. Dedim orada o kadar insan geçti, o parayı görmedi.
Yani ben şeyi de beklerim, hani o 20 lira sayesinde ben bugün Fenerbahçe futbolcusuyum gibi bir çok isterdim öyle bir cümle.
Valla kanka oğlum o kadar şaşalı bir <laughs> hikayem
Sivasspor
Tam ama
yok.
para istemeseydi.
hikaye oraya gidecekmiş gibi.
Aynen. Sivas 2500 lira değil 20 lira istemiş olsaydı orada olabilirdim şimdi.
Sivas para istemeseydi.
<laughs>